Arkadaşlar selamlar. Prof Coin kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bugünkü etkinliğimizde anında on lira, yirmi lira ve elli liraya kadar, hatta sınırı olmayacak şekilde paramızı hemen anında kazanabileceğiz arkadaşlar. Bugünkü projede arkadaşlar Türkiye İş Bankası'nın yeni açmış olduğu e, güzel bir uygulama Nays arkadaşlar, size tanıtacağım hemen. Arkadaşlar bu uygulamayı e, benim videonun şu anki açıklama kısmında göreceksiniz ve oradan şu an videoyu durdurup indirmeye başlayabilirsiniz. Adımları az sonra hep beraber yapacağız. Arkadaşlar adımlara geçmeden önce de videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi ben de yüklü olduğu için ben geçiyorum ama sizler açıklama kısmından hemen indirebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra arkadaşlar sizin hesabınız olmadığı için burada sadece istediği bilgiler, ee, ben de internet bağlantım kötü olduğu için arkadaşlar şu an giremiyorum ama ee, evet arkadaşlar ben şimdi eninde sonunda girmeyi başardım. Şimdi size hemen hızlıca adımları gösteriyorum. Arkadaşlar ben de şu an ben hesabımı açmış olduğum için şimdi o kısımları gösteremeyeceğim ama arkadaşlar bu Nays üye olurken sadece adınız, soyadınız ve T C kimlik numaranız ve cep telefonu numaranız, sadece bu bilgilerle üye oluyoruz. Herhangi bir fotoğraf, kimlik ön yüz, arka yüz bu gibi şeyler yok. Arkadaşlar ve hediye on T L paracınızı kazanmak için de herhangi bir banka hesabınızdan buradaki hesap, Nays hesabınıza bir T L göndermeniz yeterli. Bakın ben demin az önce yaptım. Buradan geçmiş işlemlerime girdiğimde bakın en altta bir T L göndermişim ve anında on T L param yatmış. Hemen on bir T L olarak da geri banka hesabıma çekebildim. Yani arkadaşlar bunlar çok hızlı bir şekilde oluyor. Ee, ve buradaki hediye paranızdan beraber atmış olduğunuz para da herhangi bir bankaya atarken de herhangi bir ücret kesimi de olmuyor. Fee ücreti vesaire yok. Ve arkadaşlar adımlar bu kadar basit. Ve arkadaşlar sizler nasıl on T L'nizi daha fazla elli T L, yüz T L nasıl kazanabilirsiniz diye soruyorsanız arkadaşlar bunlar da Nays'ta nasıl kazanırıma tıklıyorsunuz. Bunlar da sizler de benim gibi arkadaşlar, e, nasıl ben sizi arkadaşlarım, dostlarım olarak görüp bu videoyu paylaşıyorsam bu etkinliği, sizler de arkadaşlar burada davet et kazana tıklayıp davet bağlantınızı arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Onlar da aynı şekilde sadece adı, soyadı ve telefon numarası ve T C kimlik numarası ile üye olduğunda sizler de onların yüzünden her bir arkadaşınızın başına on lira kazanabileceksiniz. Ve çok saniyeler içinde oluyor. Ve böyle ödeme kanıtı da isterseniz arkadaşlar, şimdi hesabıma girip size gösteriyorum. Parayı hemen geri çekebildiğimi görün istedim.
Evet arkadaşlar, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi az önce bakın on bir T L hediyem Türkiye İş Bankası'ndan bana hemen fast olarak hemen hızlı bir şekilde hediyem geldi. Arkadaşlar bunları da paylaşıyorum. Bizimle bu kanalda daha fazla kazanmak istiyorsanız zil bildirimlerini ve abone olmayı da unutmayın. Aklınıza takılan tüm soruları yorumlara yazın, yanıtlayacağım ve yardımcı olacağım. Altta tüm link, üye olma hepsi açıklama kısmında arkadaşlar, linke tıklıyorsunuz ve adımları benimle beraber videoyu sonuna kadar izleyip kaçırmadan yapıp paranızı çekiyorsunuz. Hepinize bol kazançlar. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.